Mustafa seninkiler kurdum otu topluyorlar yumurtalı. Ee, bir sürü ot dolu lan. Kurdum otu dolu. Hava hakka ne topluyorsun hava hakka?
Gel gel, hazine bulduk hazine.
Varey, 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 varey. Cevher, cevher, mücevher.
Size şey yapacağım. Yumurtalı.
İyi, yumurtalı yumurtalı çekeriz gayrı.
Si. He he sir biz sirken diyor. Burada kurdum otu diyorlar.
He.
Güzel olur yumurtalısı.
Bir gün giderik de yerik lan, dolaba koy.
İmam otu, kürdüm otu, çüküm otu ha?
Seçelim bizim orada.
Bu pek tatlı olur pek.
Evet, bizim ovalarda burası. Hay maşallah be, doğaya bak be.
Haşlayacağım bunu güzelce.
Yerlendir be.
Ya her şey doğal.
Osman, bir pişirim de ben koyayım mı dolaba?
Mey.
Koy koy.
Ya topla koy ya.
İyi olur
Yer misin?
Belki kaynanan gelirse
Katibi.
He, belki annen gelirse.
He he.
kaynanan kaynanan yapar.
Yo, soğanını ne öldürür güzel ıspanak gibi kavururum.
Annem. He he.
Ay maşallah şuraya bak, mücevher mücevher ya. Sanki bu sene de kurdum otu var.
Topla enişte topla, bir pişirim de ben <laughs> alacağım.
Doğal doğal.
Bak şunlar da bir değişik. Şunlar neyse.
Ama zehir olmasın ha.
Yok yok şunlar şunlar bir değişik. Bunlar değil.
Ne zehiri olacak orada daha değil bir değişik.
Şu, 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 şu değişik.
He. O değil Katibi, değişik olan belli ben.
He, onun yaprağı belli de.
O neyse.
Ama da seçerken iyi.
Yeni ot değişik olacak değil mi?
Bu ne ki? Bakalım.
Bizim ameleciler de iyi çalışıyor ha, yövmeciler. Köylü, köy, köylü kadını oldular gayrı ya.
Ya bak. Vallahi vallahi
Bunlar da İstanbul'a gitmez.
Bu var ya.
çalışsak var ya demek ki köy işi yaparık vallahi.
Yaparız fasulye neyse.
Bunlar İstanbul'a gitmez daha.
Hemen nasıl yolduk bak, hemen bir torba şey yolduk.
Şu, şundan bir gevele bir ağzına bir şey, bir şey götür.
Bu sene fasulye toplamaya götür Ramazan enişte ya. Kalan fasulyeleri topluyorlarmış ya.
Bir sene Hazım bana şey yoldurdu, arpa yoldurdu. Hadi hava, yol hava sana ördek keseceğim, gaz keseceğim. Hadi hava hadi. Lan yoldum.
Ne ördek var ne kaz.
Ne ördek var ne gaz var. Hazım'a söyley söyley gayrı kestirdim ördeği. Bana